Arkadaşlar hepinize lan yayın bu videoları da böyle yapması boktan ya. Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan daha tekrar merhaba. Ulan anasını satayım. Bir şey söyleyeyim. Bu dünyanın en soytarı, en komedi milleti bizde. Hani bazen isyan etsem de bazen de bu tip şeylerle gerçekten hoşuma gidiyor lan. İyi ki Türk olmuşum yani. Yoksa bu kadar soytarıyı bir arada başka nerede bulabilirim? <clears throat> Şimdi benim dün bir hater'ım vardı. Bu belli. Neydi şu Kıvanç Tatlıtuğ sarı olan var ya, onun diziyi fazla kaçırmış. Dur bakayım neydi o dizi? Kuzey Güney mi ne işte bu Sikim Sonic boksörü canlandırıyordu. Ha, onu fazla kaçırmış. Kuzey. Ha? Sarı olanın da fotoğrafı yapıştırmış. Neyse. Şey yapıyor. Dün bana mail, geleceğim seni evinden alacağım. Bir taraftan girdim öbür taraftan çıktım, evinde adresini verdim. Ne? De hadi gel al beni. Nereden gelip alıyorsan. Daha önce buralardan da oldu. Buralardan da oldu. Hepsi buralı, burası da değil. Sizin YouTuber'lardan biri, isim vermeyeceğim. Dedi, hatta onunla screenshot her şey bende var. Belki günün birinde dediğim gibi bir video çekerim ona özel. Gelip beni gömüyordu. Herif benim yakınımdan adam bulmayı bile başardı. Gömüldüm mü? Gömüldüm mü? Hala yaşıyorum. Yani her neyse konumuz bu değil. Biraz gülelim. Ulan anasını satayım. Herifler öyle yaratıcı ki yani böyle bir şey olamaz. Şey yazmış. Konya'ya gel etli ekmekçide çalış <laughs> asgari ücretle. <laughs> Şimdi felaket videolar gelecek. Çok sert videolar gelecek. Bunu bilin. Çok sert. Çok sert. Şimdiye kadar hiç yapmadığım cinsten videolar gelecek. Ama kendimi etli ekmekçide çalışırken <laughs> düşünemiyorum. <laughs> Düşünsenize. Anasını satayım, sigarayı yakmışım. Onlar böyle tuvalet terliği falan giyiyor. Tuvalet terliği, paçaları çekmişim anasını satayım. Şöyle kıllar mullar gözüküyor. He. Üstümde de yaz gelmiş. Ateşin başında bir de şey yapmışım. İyice böyle sular mular gidince bir deri bir kemik. He. Ondan sonra o lahmacun küreği falan var ya. He. Tutuyorum böyle. Bir taraftan da sigarayı çekiyor. Yeğenim! Siparişleri gönderdin mi? Yo amına kodumun çocuğuna hala söyle hesabını ödesin la. Ne olmuş? <laughs> Asgari ücreti. <laughs> Yani şimdi küfür ettim mi etti oluyor. Mercimek beynini sikeyim senin ben. Ha. Birincisi sen benim gibi bir adamı gastronomiye, ben Avusturya'da hiç gastronomide çalışmamışımdır hemen hemen. Gastronomiye sokarsan o dükkanın iflas etme ihtimali çok büyük. Çok büyük çünkü ben ne yazık ki çok öyle fazla susabilen bir adam değilim. Ha, onu bir yana bırak, benim elime bardak vereceksin, şunu götür müşteriye servis et diye. Anasını satayım, onunla müşteriyi yıkarım lan ben. Şey yapamadığım için, doğru düzgün götüremediğim için müşterinin üstüne dökerim. He? Ondan sonra Charlie doğrudur. Hepsi bu da değil. Mesela gastronomide başka ne yaptırabilir? Ha, barın arkasına koyup içki hazırlatsanız, ne bileyim kokteyl hazırlatsanız, yanlışlıkla fazla basmaktan içkiyi sizi batırabilirim. Ya da içkinin nasıl hazırlanacağını durmadan karıştırdığım için öyle söyleyeyim. Müşteriler sana bir dükkanına iki deyip isyan edip gidebilir. Ne? Ondan sonra hani hiç çıkmaz ya, bir de huysuz müşterin çıkarsa bir de bakmışsın ki herife ne geliyorsa dükkanın dışına doğru kovalıyorum. Ne? Yani sittin sene ben ha ya da şey falan pizzeria falan olsa ne bileyim kebap mebap, benim keseceğim kebaptan, benim yapacağım pizzadan herif zehirlenir. Herif zehirlenir. Bir etli ekmek. Ulan ben kim, etli ekmek yapmak kim lan? <laughs> Şu ellere bak, hiç öyle kara eline benziyor mu? Yumuşacık yoğuracağım. Şimdi de dur lahmacun ustaları falan ama biz öyle miyiz diye ayağa kalkar. Canınız cehenneme, ne derseniz deyin. Oğlum bakın, her insanın yapıp yapamayacağı bir işler var. Mesela bana ne yaptırırsınız en kötü şart altında? Hammallık yaptırırsınız. Amelelik yaptırırsınız. Hani savaş çıktı bir şey oldu. Ne örnek? Odun kırdırırsınız. Odun taşıtırsınız. Anladınız mı? Ama ben gastronomi gibi yok işte ne bileyim etli ekmek falan, beni öyle bir şey ya da patates soydursanız bana, beni tanıyanlar bilir bu anlattıklarımı. Patates soydursanız o patatesin yarısı çöpe gider. <laughs> Ben yumurta kırdığım zaman adamlar kabuklarını içinden <laughs> topluyor. Hep soruyorsunuz bana niye evlenmedin diye. Bakın benim gibiler için eskilerin söylediği bir lafı var. Size onu söyleyeyim ben. Suyu sert olan yerin erkeği derler. Anladınız mı? Ha. En son hani bu geçenlerde bir canlı yayın yaparken bir hatun aramıştı. Yarın çalışmıyor musun diye. O hatuna da siktiri çektim. Niye biliyor musunuz? Hı? Çünkü Avusturyalıyım. Benimkiler genelde yabancı. Çünkü benimle birlikte yaşayacak kadın erkeği kim, kadın kim bunu çok iyi bilecek. Ben sizin çoğunuz gibi aşkım, canım, cicim diyecek bir adam değilim. Anlatabiliyor muyum? Hani kadın dövme huyum şeyim yok fantazi dışında. Ne? Ama ben bir şey dedim mi yapılacak. Yani ben öyle sizin o siktiğim hayal dünyanızdaki gibi yumuşak bir adam değilim. Anladınız mı? Yumuşak işler yapmaya da uygun değilim. Ne? Yani Ne lan benim yani fantazilerimde bile aklıma gelmeyecek şey. Ben o kadar yetenekli bir adam olsaydım, etli ekmek, lahmacun falan. Ulan burada gidip de anasını satayım. Tamam, büro işidir şeydir fark etmez ama başkasının yanında çalışacağıma, şey yapacağıma, onun dışında bir ara kendi işlerimi de yaptım. Online marketing. Başkasının yanında çalışacağıma kendime bir kebapçı pizzacı açar onu büyütmeye çalışırdım. Ama sizinle olmadı, benim arkadaşım var. Kebapçı pizzacı. Onun yanında çekeceğim ve ona diyeceğim ki ya diyeceğim bak diyeceğim ben Konya'ya gidip etli ekmekçi olacakmışım. Bakalım adam ne diyor, çok merak ediyorum. <laughs> Ama çok komik şeyler söyleyeceğinden eminim yani. <laughs> Ey Allah'ım yarabbim ya. Ya oğlum bu sapık saçma fikirlerinizi kendinize saklayın, tamam mı? Heh. Sapık saçma fikirlerinizi kendinize saklayın. Benim akıl verdiğim çocuk bile asgari ücretle çalışırken şimdi 2 katından fazla para alıyor. Tamam mı? Heh. Onu da bırakın, insani şartlarda çalışıyorum. Teşekkürler abi diye bana mesaj yazıyor. Heh. Yani siz şunu geçin. Türkiye'de bu kadar kötüyse beğenmiyorsanız sizin gibi çöpü hangi ülke alacaksa yallah oraya lan! <laughs> Görüşürüz, kendinize iyi bakın.